Nasıl koşuyorlar baba, nasıl koşuyorlar?
Benim kopya iptal.
Melih hocam gökten yedik.
Ben de B'den geliyorum.
Bomba.
<laughs>
Allah kahretmesin, adam orada bekliyor ya. Aa.
Lan vur vur vur.
Bir canı var, yüz on dört vurdum.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan.
Ne?
Dostlarımı yok
Dur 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 dur.
Yes be. Bomba.
Pencere. Melo önünde. Melo çık vur çık vur.
Bay bay.
İçeride.
İçeride Sage yanında.
Dolduruyorum.
Ay sikeyim ya.
Bir düşman kaldı.
Tam bunun canı en hızlı.
Bomba. Dolduruyorum. Spike yerinde.
Oğlum bu hikayesi zaten var.
Bekleyin de o girsinler adamlar ortadan.
Vallahi ay.
Güm.
Ya Melih.
Labın içine girdi.
Bir düşman kaldı.
Eğlenmeye hazır.
İyi ki sıkmadım Melo. Çok iyi.
Benim kopya iptal.
Kim çalarsaydı o kanka.
Bir düşman kaldı.
Ya ben buna yüzüne. İşte bu be.
Yukarı çıktı.
Bir düşman kaldı.
Başka? Tut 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 tut.
Oy ne